Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlere arkadaşlar Türkçe denemelerini 40 dakikanın altında ve 40'a yakın nasıl çözebilirsiniz? Bunu konuşacağız arkadaşlar. Kendi sizlere öğrencilerimde uygulattığım metottan bahsedeceğim arkadaşlar. Bunun üzerine bir de sizlere paragraf çözerken, deneme çözerken uygulayabileceğiniz hızlı, kolay, anlaşılabilir taktikleri anlatacağım arkadaşlar. Hazırsanız videoya başlayalım. Bunun öncesinde bir önceki videodan ücretsiz koçluk çekilişi kazananı yorumlara sabitli. Bu videoda da yine aynı şekilde arkadaşlar bir kişiye ücretsiz koçluk yapacağım ben. Bu çekilişe katılmak içinse arkadaşlar bu videoyu beğenip aşağıya yorum atmanız. Yorumda ne olabilir? Şu anda Türkçeyi kaç dakikada çözüyorsunuz ve kaç net yapıyorsunuz? Bunu atabilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma abone olanlar arasında arkadaşlar bir kişiye ücretsiz koçluk çekilişi hediye edeceğim. Onu da bir sonraki videonun yorumlarında açıklamış olacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Buradaki taktik nedir? Aslında iki tane taktikten bahsedeceğim. Bir tane öncelikle ablamın, Zehra Ceyhan'ın taktiğinden bahsedeyim arkadaşlar. Zehra'yı da görürsünüz bu kanalın <laughs> videolarında sürekli Oğuz abi, Oğuz abla, işte Zehra abi böyle yazdığınız kişi ablam benim Zehra. Onun dediği şeyi söyleyeceğim arkadaşlar öncelikle size. Bunu kendi öğrencilerimde uygulattım. Çok işe yaradı. Bu hangi öğrenciler için peki? Bir, süre sorunu yaşayan arkadaşlarımız için. İki, arkadaşlar çok dikkati dağılan, dikkat hatası yapan arkadaşlarımız için bir taktik arkadaşlar bu. Bu da nedir? İki tane Türkçe denemesini arkadaşlar arka arkaya çözmek. Sen normalde bir Türkçe denemesine örnek veriyorum 40 dakika veriyorsan iki tanesini al 80 dakika ver, arka arkaya durmadan çöz. Bu ne oluyor tabii? Beyninizi patlatıyor arkadaşlar ama ya bunu çözebilen insan, iki taneyi arka arkaya çözebilen insan bir taneyi de takır takır çözüyor hale geliyor. İki tane deneme çözerken arkadaşlar korkmayın. Ya mesela ikili bir deneme mesela bu. Bunu tek seferde 80 çözerken korkmayın. Tabii ki yanlışınız daha fazla çıkacak. Tabii ki netiniz düşecek. Korkmayın, panik yapmayın. Ama bunu çok uzun uygulamanıza gerek yok. Yani böyle 4-5 kere bu işi yaptık, bu işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar hızlandığınızı göreceksiniz. Ama biz gelelim benim taktiğime arkadaşlar. Bu da nedir? Başlangıçta sen şu anda kaç net yapıyorsun? Ya süre sorunu olduğuna göre tahminimce 45 dakikanın üzerinde bir süreyle yapıyorsun. Burada arkadaşlar veyahut da 42-43 de yapabilirsin. Daha da düşürmek istiyor olabilirsin. Arkadaşlar burada biz beynimizi formatlayacağız. Nasıl formatlayacağız? Peki öncelikle sizin arkadaşlar masanızda bir saat olması istiyorum. Bu kronometre de olabilir. Düz saati de böyle koyabilirsiniz arkadaşlar. Denemeye başladınız, süre tutuyorsunuz. Benim önerdiğim süre arkadaşlar TYT Türkçe için 40 dakika yeterlidir. Fazlasına bence iyi değil fazlası olması. Kısası olur mu? O da olur arkadaşlar. O da makbuldür ama çok da kısaltmak lazım. Ben kaç dakikada çözdüm? Ben 40 dakikada çözüyordum. YKS'de ise 45 dakika sürdü benim Türkçeyi çözmem. 40'ta 40 yaptığım seneden bahsediyorum. 45 dakika sürdü ama sonra arkadaşlar dönüp ben bir daha baktım sorularıma. Yani vaktim arttı benim TYT'de. Sonrasında tekrar bir 5 dakika daha baktım Türkçe'ye döndüm arkadaşlar. Peki biz burada ne yapacağız? Bizim hedeflediğimiz süre arkadaşlar. Başlangıçta sen şu anda 55 dakika yapıyorsan o zaman 45 dakika diyeceğim sana. Eğer şu anda 46-47 dakikada çözüyorsan da 40 dakika diyeceğim. Başlangıçta arkadaşlar bu tutacağımız, ulaşmak istediğimiz süre neyse Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Sen başlangıçta 40'a ulaşmak istiyorsan da 45'le başlat. Önce kolay hedefler belirleyeceğiz arkadaşlar kendimize. Sen şu anda örnek veriyorum 50 dakikada çözüyorsun. İlk hedefimiz bizim 45'e düşürmek. 45'in üzerinde hiçbir süre istemiyorum. Yani sen 50 dakikada çözüyorsan, 1 saatte çözüyorsan, 70 dakikada da çözüyorsan ilk olarak bizim hedefimiz 45 dakikaya düşmek olmalı. Daha yükseği ne? Olmaz. Ha tabii sen eğer şu an 40-43 yapıyorsan 40'ı da hedefleyebilirsin başta. Peki ne yapacağız sonrasında? 45 dakikayı başlattık ya arkadaşlar. Biz açacağız denemeyi. Bu da Krallar Karması'nın Türkçe denemesi arkadaşlar. Bunu da çözebilirsiniz. Bunu ben nesini seviyorum? Sadece 2 tane olması. Ya bu ne demek? Farklı bir yayın görmüş oluyorsun. Sadece 2 tane ucuz da zaten. Al, çöz, at sonrasında da. Ya böyle farklı farklı yayınları çözmek arkadaşlar dediğim gibi çok önemli. O yüzden mümkün olunca böyle yani küçük az sayıda olan denemeleri de alın ki farklı farklı sorular görmüş olun. Ne yapacağız peki? Biz başladık, çözdük, çözdük arkadaşlar burada. 45 dakika sonunda arkadaşlar bu deneme bitecek. Ya sen 36. soruda kalsan da 32. soruda kalsan da eğer arada boşların olsa da o deneme artık bitti. O saatten sonra tek bir soru işaretlemeyeceksin. 45 dakika dolu mu? Bırak denemeyi. Bitti. Bitti ya, artık devam etmek yok. Ha ondan sonra kalkarsın edersin, sorulara bakmak istersin fark etmez. Ama net hesabına onu koymayacaksın. Masadan kalk, devam etme. Masadan kalk, bir dolan gel, gel kontrolünü yap. Bunun işlemi sürekli sürekli yapılan. Niye peki biz bunu yapıyoruz? Niye hiç vakit vermiyoruz? Çünkü sen eğer soruları bitene kadar çözersen o süren beyninde der ki ya ben 45 dakikada olsa ben bunu yapıyorum. Bir saat olsa da yapıyorum. Bu sorular bitene kadar zaten çözüyorum. Ama sen 45 dakikada bırakırsan başlangıçta boşların olacak. Beyin diyecek ki ulan eyvah benim 3 sorum 5 sorum boş kalıyor. Benim netim düşüyor. O zaman ne demeye başlayacak? Sen bunu bir de sürekli 45 dakika çözdüğün için benim bu süreye beynime formatlamam lazım diyecek. Ve 45 dakikada arkadaşlar bir süre sonra göreceksiniz ki bir süre sonra çok uzun bir süre değil. Yani bunu sadece birkaç hafta yapmanız yeterli. 2 haftada bu iş hallolur ya. Eğer bize 50 dakika 55 dakika yapıyorsam bile 2 hafta sonrasında artık boşun kalmadığını göreceksin. 45 dakikada bütün soruları görüyor olacaksın arkadaşım. Bu yüzden sonrasında ne yapacağız peki? Biz 45'e ulaştık. Biz sonra nasıl ineceğiz? Arkadaşlar her hafta indirin. Haftada sen 2 tane Türkçe branş denemesi çözüyorsan o hafta 44 dakikaya indir. 2 hafta öyle dene. Sonrasında 43 dakika indir. 2 hafta öyle çöz. Sonrasında 42 dakika indir. 1 dakika 1 dakika arkadaşlar alıştıra alıştıra bunu yapabilirsiniz. Nasıl mesela kurbağa deneyi var ya işte kaynayan kazanın içine kurbağayı atıyorlar arkadaşlar. Bir anda sıcak verince kurbağa kaçıyor, zıplıyor. Ama onu yavaş yavaş arkadaşlar ısıtırken kurbağa hiç fark etmiyor bile. En sonunda tabii yanıyor. Yani pişiyor yani pişiriyorlar kurbağayı. Canlı bir şekilde pişirmiş oluyorlar. O yüzden arkadaşlar biz de kendimizi sanki böyleymiş gibi bir deney hayvanıymışız gibi böyle formatlayacağız arkadaşlar. Başlangıçta dediğim gibi beyninizi ilk ulaşmak istediğiniz süreye sabitleyin. Ya bu daha düşük sürede çözen arkadaşlar için 40 dakika olabilir mesela. 40 dakikada bunu bitirdin bitirdin. Bunun kaçışı yok. Yani bunu uzun bir süre yapabilirsiniz. Bunu sağladıktan sonra yani ben 40 dakikada artık her soruyu görebiliyorum dedikten sonra arkadaşlar 2 haftada bir, 1 dakika, 1 dakika, 1 dakika diyerek istediğiniz seviyeye kadar inebilirsiniz. Ama ben çok inmenizi tavsiye de etmiyorum. Hani 35'e falan inebilirsiniz istiyorsanız eğer. Bence 40 da yeterli de. 35'e falan istiyorsanız inin ama ondan sonrasında arkadaşlar daha da hızlı olursanız bu sefer okuma hatası yapabilirsiniz. Dikkat hatalarından dolayı da netleriniz azalabilir. O yüzden çok da tavsiye etmiyorum. Peki Oğuz, bunun dışında bize vereceğin taktikler neler bu videoda dersiniz arkadaşlar. Tabii ki eğer burada önce bir eksiğinizi tespit etmeniz lazım. Sen paragrafta mı sıkıntı yaşıyorsun, dil bilgisinde mi? Bu arada sürekli paragraf çözmenize gerek yok. Ya bu Ya belli bir süre sonra bırakmanız gereken bir şey aslında. Ben paragraf çözmüyordum. Benim bitirdiğim paragraf tabii yok mesela arkadaşlar. Örneğin sizlere. Yani bunu söyleyebilirim. Ya ALES çözmüştüm ama. ALES bayağı bir çözdüm. Mesela dil bilgisinde eğer sıkıntımız varsa dil bilgisi konuların eksikse tabii ki bitir yani, bunu ben söyleyeyim. Ama eğer bittiyse dil bilgisinde hala hatamız çıkıyorsa arkadaşlar, ben size önceki videoda demiştim ki bir ajanda tutun. Ben ajandamın aralarına o yazımını karıştırdığım kelimeleri yazıyordum mesela. Ama sen yazım kurallarında bir hatan varsa işte post-it al, yapıştır odana, duvarına bir yere. Ama yazım kurallarında değil, diğer konularda falan sıkıntın varsa, unutuyorsan arada ne yapabilirsin? Dil bilgisi denemeleri var arkadaşlar. 10-12 soruluk böyle bir tane denemede bir sürü yayının var yani, farklı farklı yayınlarını alın, hepsini alıp çözebilirsin. 10-12 soruluk her konudan var arkadaşlar soru. Açın onları çözün. Ne yapmışsın? 2 günde bir aç şöyle ya da canın sıkılmış hop aşağıdan çıkar. Bir iki tane deneme çöz, kapat. Böyle arkadaşlar dil bilgisi denemeleriyle tekrar yapabilirsiniz. Yapamadığınız soruları da o sorular üzerinden tekrar gidersiniz dil bilgisinde de. Bu şekilde tekrar sağlayabilirsiniz. Onun dışında paragraf içinse ne yapabiliriz? Tabii ki yanlışım varsa hala düzenli paragraf çözmeye devam et. Ben kendi öğrencilerimize de hani paragraf çözün diyorum zaten şu anda da. Ne yapabilirsin? Paragraf denemeleri var piyasada. Paragraf denemesi olarak alabilirsin. Direkt Türkçe branşı olarak da yapabilirsin. Yani Türkçe branşını da arttırabilirsin. Bunlar da bizim için seçenek. Sizlere paragraf için arkadaşlar iki tane taktik vereceğim. Bu taktiklere de lütfen dikkat edin. Birincisi arkadaşlar, paragrafın dışına çıkmayın. Kendiniz sadece arkadaşlar o okuduğunuz bağlamda soruyu değerlendirin. O okuduğunuz paragrafın içerisinde o paragrafı değerlendirin. Kendi yorumunuzu katmayın. Siz daha önceden bilgi sahibi olduğunuz bir konu hakkında bunu okuyorsanız oradan kendi yorumunuzu yapabilirsiniz. Kendi yorumunuz olmayacak. Sadece metin üzerinden, o metinde bahsedilen şeyler üzerinden yorum yaparak o soruları cevaplayacaksınız arkadaşlar. Önceki geçmiş birikimimizi kullanmayacağız bu sorularda. Diğer bir ikincisi ise arkadaşlar sorularda lütfen çok fazla düşünmeyin. Biraz daha hızlı hızlı geçmeye çalışın. Çünkü siz eğer sorularda çok fazla derine girerseniz genelde yanlış yapıyorsunuz. Bu sorular arkadaşlar, bu soruları her sene yani milyonlarca insan görüyor. Milyonlarca insan bunlara giriyor. Yani bunların aslında çok açık ve seçik olması lazım. Biz çok düşündüğümüz için mesela ösym sınavlarına bakın, normal denemelerden bir daha kaliteli sorular mesela. Ama herkesin anlaması için yapılıyor, yazılıyor bu sorular arkadaşlar. O yüzden ben denemelerde şu taktiği çok yapardım. İki şık arasında kaldım ya. Derdim ki abi hangisinin işte paragrafının işte destekler diyor mesela. Hangisi daha çok desteklemez? Anladınız mı? Ya bana şuysa diyor, ben tersini düşünüyordum mesela. Hangisi daha olamaz diyordum mesela. Hangisi daha olamaz? Ya herhalde Deniz daha olamaz. Çünkü ikisi arasında karar veremiyorum bu hangisi diye. Hangisi daha olamaz diye düşünüyorum bu sefer. Tersten düşünüp ötekini eleyip arkadaşlar son şıkkı bırakıyordum ve ben Türkçe'de hiç boş bırakmıyordum. Çünkü arkadaşlar genelde zaten Türkçe'de yani iki şık arasında kalırsınız yani paragraflarda. İki şık arasında birini salla, şansın %50. Çıkarsa bir net kazanıyorsun. Kaybedersen de 0.25 netin gidiyor sadece. 1'e 4'lük bir burada bir oran var. Yani ya %50 o çıkacak ya %50 o çıkacak. Ama kaybedersen 1 kaybediyorsun, kazanırsan 4 kazanıyorsun. 4 katını yani 0.25'in 4 katını kazanıyorsun. O yüzden bu riski de almaya değer. Bence boş bırakmayın arkadaşlar. Sonra işaretleyin gitsin hepsini. Yani şık eleyebildiysen işaretleyin, durmayın. Dediğim gibi paragrafta bağlamın dışına lütfen çıkmayın arkadaşlar. Sorularda dediğim gibi çok fazla üzerine düşünürseniz koparsınız. Çok fazla üzerine düşünmeyin. Daha kısa düşünmeye çalışın. Vaktinizde daha verimli kullanmış olursunuz bu sayede. İlk seferde anlamadığınız sorular tabii ki olacak. Hani onları bir daha dönüp yapacağız artık arkadaşlar. Dediğim gibi bu süre işinde bu şekilde çözebilirsiniz.
Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Çekilişimize katılmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.